Siz de geçin efendim, fotoğraf alıyoruz. Fotoğraf alıyoruz şöyle.
Efendim ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hadi buraya bakın.
Buradayız.
Siz benim resim
Arkadaşlar şuraya bakınlar. Geliyor gelsin. Başka da var mı? Başka da resim var mı? Evet.
Ben video çekiyorum.
Bir dakika çekeyim.
Allah Allah. O fotoğraf makinesi.
Buraya bakın.
Gel gel efendim, ben getireceğim size. Şöyle efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Programımıza başlamadan önce kendimi tanıtayım. İstanbul Kültür Sanat Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Gülşen Başkanımın yanındayız. Cumhuriyet'in 100. yılında güçlü kadınları, Cumhuriyet'in güçlü kadınlarının bir organizasyonu, üç kadın, Sayın Gülşen Başkanım ve Figen Şen hanımefendi, Erşen hanımefendi, çok özür diliyorum, heyecanlıyım ben de. Bu kadar hanımefendiyi karşımda görünce <laughs> tek bay olarak ben de biraz heyecanlandım. Aferin, bir güzel bir organizasyon dedik. Ev sahibimiz Sayın Güzin Erşen'i kısa konuşmasını yapmak üzere sahneye alalım. Alkışlarınızla.
Rica ederim. Cumhuriyet'in yüz akı kadınları, Cumhuriyet kadınları, Atatürk'ün kızları, hoş geldiniz. Hepinizi sevgi, saygıyla kucaklıyorum. Yol arkadaşlarım, partili yol arkadaşlarım, gece gündüz birlikte çalıştık. Çamurda, kışta, yağmurda çizme giydik, bot giydik. Partimiz için, ülkemiz için çalıştık, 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 çalışıyoruz, çalışacağız.
Şu anda aramızda belediye başkanım diyeceğim. Belediye başkanı adayımız Ayşe Ovalı. Belediye meclis üyemiz Ali Rıza Akyüz. Belediye meclis üyemiz Ziya Şahin Pakistan. Şahin Pakistan. Pınar Hanım burada, Pınar. Başka? İlçe başkanım burada. Söyledim Ali Rıza Bey. İlçe başkanım burada Gizem Hanım, genç, pırıl pırıl, o bir anne, o bir çalışkan, <laughs> çok çalışkan. Hamide Başkanım burada. Hamide Başkanım ilçe kadın kolu başkanı. Fırtına gibi çok çalışıyor. Yetmedi eve gidiyor. Fakirleri, yoksulları, ilaçsızları hepsiyle ilgileniyor. O bir anne, o bir kardeş, o bu Cumhuriyet kadını, Atatürk'ün kızı. Hepinizi kucaklıyorum. Sevgiyle. Bu kahvaltıyı bize düzenleyen, bu kahvaltıyı bize düzenleyen bir arkadaşımız ismini söylememizi istemedi. Ona huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Sponsor olarak. Şimdi birkaç gün sonra 8 Mart'ta Dünya Kadınlar Günü, Emekçi Kadınlar Günü. New York'ta, ABD'de New York'ta kadınlar çok ağır koşullarda çalıştırılıyordu. Hem paraları azdı hem de çalışma saatleri çok ağırdı. Bir grev yaptılar, greve gittiler. Polis, evet, polis kapıları kapattı, kilitledi üstlerine. Faşist polis. Yine orada faşizmde gözyaşı, kan vardı. 129 tane kadın yanarak can verdi. Dışarıdakiler de barikatlara takılarak, yanarak can verdiler. Anaları önünde saygıyla eğiliyorum. Onlara tüm dünyadaki ezilen, sömürülen kadınlarımızı kucaklıyorum. Onlara selam olsun, selam olsun. Ben kısa bir konuşma yaptım. Çünkü belediye başkanımızı herkes bekliyor. Belediye başkanımız, ona daha çok vakit verelim. Belediye başkanımız kendini anlatsın, tanıtsın. Çok teşekkür ediyorum. Rengarenk kır çiçekleri gibi açmışsınız. Çok güzelsiniz hepiniz.
Çok teşekkür ediyoruz Güzin Erşen Hanımefendi'ye ev sahipliğinden ve güzel konuşması için. Şimdi bu organizasyonun ikinci mimarı ve birlikte organize ettiler. İstanbul Kültür Sanat Derneği Başkanı Sayın Gülşen Hanım'ı selamlama konuşmasını yapmak için sahneye davet ediyorum.
Evet. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biz hep birlikte biziz. Bu toprakların anneleriyiz. Ve Bakırköy'de bir cumhuriyet gördük. Onun için biz İstanbul olarak buraya geldik. Atatürk'ün imzasının atıldığı bir ilçeye geldik. Karşımızda bizi yöneten 3 tane hanımefendiyle karşı karşıyayız. Hepiniz birer alkış isteyin. İstanbul adına alkışlayın. İçinizde rica etsem başkanım ayağa kalkar mısınız? Bizim sokak, bizden dediği gibi sokaklarda bağırıp da istediğimiz tek şey bu değil miydi? Kadınlar yönetimde. Teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize teşekkür ediyorum. Biz kadınların hangi kızının öyle olmasını istemeyeceğiz? İsteyeceğiz. Biz bayanlar olarak başkanın bayan olmasından gurur duyduk. Teşekkür ediyoruz Cumhuriyet Halk Partimize bize bu iyiliği yaptığı için. Ben de İstanbul Kültür ve Sanat Derneği adına bugün Kadınlar Günü'nü hep birlikte beraber kutlayalım diye bir araya geldim. Bana bu ev sahipliğini yapan Güzin Hanım'a ve Bakırköylü bütün arkadaşlarıma hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kadınlar Günümüz de kutlu olsun. Aslında İnsanlar Günü diyelim. Ben çünkü Kadın Günü'ne karşıyım. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Gülşen Başkanımıza. Çok güzel işlere imza atıyor. Cumhuriyet'in güçlü kadınları, Cumhuriyet'in 100. yılında çok güzel bir eser ortaya çıkardı. Derneğimizle beraber bu gördüğünüz kitap dışarıda da var. Almak isteyenler standtan alabilirler. Burada 100 kadının başarı hikayesi yazıyor. Ve bu kitabın gelirleri tabii en önemli şey İstanbul Vakfımıza kız çocuklarının eğitimi için gidecek. Bunun gelirleri başkanımızı ayrıca bu proje için tebrik ediyorum, kutluyorum yürekten. Evet, Cumhuriyet'in 100. yılında İstanbul'u da, bu güzide ilçeyi de güzel bir hanımefendi böyle güzel bir günde ve ilçe başkanımızın da bayan olması Sayın Başkanım Gizem Hanım ve bize şunu gösteriyor. Kadınlar Cumhuriyet'in 100. yılında büyük başarılara yol açacak. Şimdi tam yol ileri diyerek Bakırköy Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Sayın Doktor Ayşegül Ovalı'yı mikrofona davet ediyorum.
Bu güzel anons için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Saygıdeğer başkanlarım, davetiniz için, Cumhuriyet Kadınları'nın bu toplantısına davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Sayın İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, meclis üyelerimiz, meclis üyesi adaylarımız ve bizim güçlü kadınlarımız, Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin güçlü kadınları. Hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Öncelikle kampanya döneminde kısılan sesim için hepinizden özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum. Biraz kısık çıkıyor. Buradan çıkışta hemen bir doktor kontrolüne gideceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben doçent doktor Ayşegül Özdemir Ovalıoğlu. 48 yaşındayım. İstanbul doğma büyüme, 36 yıllık Bakırköylüyüm. Çocukluğum, gençliğim hepsi burada geçti. Eşim doçent doktor Cem Ovalıoğlu ile Bakırköy'de tanıştım. İkiz kızlarım, 7 yaşındaki ikiz kızlarım Elif'imi ve Zeynep'imi Bakırköy'de dünyaya getirdim. Onları da yine Bakırköy'de okula gönderiyorum. Ailem, annem, babam, kardeşim hepimiz Bakırköy'de oturuyoruz. Burada komşuyuz, Ekin Sokak'tayız. Aynı zamanda da bu değerli kulübün, Yeşilyurt Spor Kulübü'nün bir üyesiyim. Hep Bakırköy'deydik. 2001 yılında Cerrahpaşa İngilizce Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Profesör Doktor Mazhar Osman Eğitim Araştırma Hastanesi'nde beyin cerrahisi ihtisasıma başladım. 2007 yılında uzmanlığımı aldım. Bu zaman zarfında Avrupa'nın birçok kentinde, Amerika'nın birçok kentinde kendi mesleki kariyerim için bir takım eğitimleri tamamladım. Erkek egemen bir branşta, beyin cerrahisinde bir kadın olarak tıp fakültesi öğrencilerine ve beyin cerrahisi asistanı olmak isteyen kadınlara bir rol model oluşturdum. Ve çok şükür ki şu anda Mazhar Osman Eğitim Araştırma Hastanesi Beyin Cerrahisi Kliniğinde toplam 8 tane kadın beyin cerrahi asistanım var. Bu da hedefimizin doğru yere ulaştığını gösteriyor, bana gurur veriyor. Uzman olduktan sonra bir kadın olarak tek başına çalıştığım, beyin cerrahı olarak çalıştığım, ameliyat ettiğim, muayene ettiğim hastalarım ve hastanemde İstanbul Valiliği tarafından takdirname ile ödüllendirildim. Bitmedi efendim, çalışmaya devam, biz kadınlar durmuyoruz. 2012 <clears throat> 2015 yılları arasında Harvard Üniversitesi'nde beyin cerrahisinde TÜBİTAK ödülü alarak, Türk Nöroşirurji Derneği'nin ödülünü alarak, burs kazanarak Harvard Üniversitesi'nde Boston'da akademik çalışmalarıma devam ettim. Bilgimi, görgümü, becerimi geliştirdim. Tekrar yine baba ocağım Mazhar Osman'a devam ettim. Tekrar geri döndüm. Öğrenciler yetiştirdim. Asistanların eline bıçak verdim, ameliyat etmeyi öğrettim. 150 binin üstünde hastanın hayatına değdim. Birçok ameliyatlar, binlerce ameliyatlar yaptım. Nihayetinde gördüğüm kadarıyla sadece sağlık ve eğitim değil, artık yönetimde de siyasi olarak verilen kararlarda söz sahibi olmak adına sizin adınıza yola çıktım. İnşallah bunu da en iyi şekilde göstereceğiz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında, Cumhuriyet'in kazanımlarıyla bu noktaya gelmiş bir kadın olarak, bir anne olarak, bir eş olarak, şimdi de nihayetinde Bakırköy'ün belediye başkanı olarak gösterelim mi efendim kadınların gücünü? Sağ olun, var olun, hep yanımda olun. Ben bir adım attım. Siz bana omuz verin, destek verin, hep arkamda olun. Gençlerimize, çocuklarımıza bu emanetimizi devredelim. Bu bayrağı onlara biz de gururla emanetimizi verelim diyorum. Size sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Hep yanımda olun, sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli başkanım. Yolunuz başaracağız. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel olacak her şey. Çok güzel olacak her şey. Çok güzel olacak. Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Yani bu kadar güçlü hanımlar neyi başarmaz ki? Atomu parçalarız artık.
Hocam bak iyi öğretmişim ha başkanım.
Aramızda yine çok değerli hocalarımız var. Ben onları size takdim edeyim. Profesör Doktor Sayın Asiye Nuhoğlu aramızda, hoş geldiniz efendim. Doçent Doktor Mine Mucur, hoş geldiniz efendim sanatçımız.
Yine aramızda Profesör Doktor İlhan Tomanbay aramızda, hoş geldiniz efendim. Evet, STK başkanları, birçok siyasi partimizin meclis üyeleri aramızdalar. Onlara da isimlerini tek tek okumadan hoş geldiniz diyorum. Yine basınımızın değerli emektarları aramızda. Ramazan Koçak, Haberci Gazetesi sizi güzel resimliyor. Alkışlayın artık yani. Yine Ekrem Ünal, Yeni Ses Gazetesi aramızda. Hoş geldiniz. Şimdi bu Kadınlar Günü'ne özel konuşmalarını yapmak üzere Profesör Doktor Sayın Asiye Nuhoğlu'nu selamlama konuşması için mikrofona davet ediyorum.
Evet, ben müsaadenizle hepinize kadın dostları diye hitap etmek istiyorum. Çok değerli kadın dostlarımız. Bizim çok önemli bir sloganımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugünle de ilişkili. Güçlü ve gelişmiş bir toplumun temeli çocuklar, kilidi gençler, anahtarı ise kadınlardır hep birlikte. Güçlü ve gelişmiş bir toplumun anahtarı kadınlardır diye hepinizden birlikte bekliyorum bu sözü. Evet değerli kadın dostlarımız, hani sadece 8 Mart değil, bütün Mart ayını kadınlar için farkındalık etkinlikleri olarak planlıyoruz. Ve yine tüm dünyaya önderlik eden büyük kurtarıcı Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dünya üzerinde gördüğünüz her şey kadının eseridir. Ve kadınlara yönelik 29 Ekim 1923 öncesi yaptığı tüm konuşmalarda kadınları onore edecek çalışmalara dikkat çekmiştir. Evet, ben hepinize saygılarımı sunuyorum aslında. Çok da dinlemediniz aslında. Keşke dinleseydiniz. Konuşmayı uzatabilirdim. Örneğin şimdi biraz sonra iki ayrı toplantıya katılacağım. 7 Mart'ta da Cumhuriyet Işığında Türk Kadınları diye yine konuşmalarımız var. Kadınlarımız çok önemli. Lütfen. Evet arkadaşlar, bizim amacımız, ben biraz sağlıkçı olarak bu noktaya değineyim. Çünkü ben 50 yıllık çocuk uzmanı, 40 yıllık akademisyen, 30 yıllık da Türkiye'nin ilk neonatologlarından birisiyim. Şimdi neonatolog nedir dediğiniz zaman, işte güçlü kadınlar için, güçlü ve gelişmiş bir toplumun geleceği çocuklarımızın hayata iyi bir başlangıç yapması, yani sağlıklı olarak doğabilmesi, Ve bu sağlıklı doğan bebeklerin de kendi genetik potansiyellerinde bedensel, ruhsal, bilişsel açıdan en üst düzeyde yetişebilmeleri için önemli. Ben son söz olarak eğitimden ekonomiye, büyük kurtarıcı Atatürk'ün de işaret ettiği gibi eğitimden ekonomiye, kültürden politikaya tüm kadınlar hak ettiği statüye gelmelidir. Ve bu arada başkan adayımızın bayan olması, bu kadar genç ve sağlıkçı olması da bizim için güzel. Hepimiz onu canı gönülden destekliyoruz. Ama Bakırköy'ü bir yana İstanbul'u mutlaka almalıyız diyorum.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Şimdi de geçtiğimiz günlerde ölüm yıl dönümüne rahmetle andığımız Barış Manço'nun ve adam olacak çocukların Mine ablası Sayın Mine Mucur hocamızı mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim.
Merhabalar. Bu kadar güzel bir toplulukta bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Atatürk'ün yetiştirdiği kadınları, başarılı kadınları, ayakları üzerine basan kadınları görmek, tanımak beni hakikaten çok mutlu ediyor. Sayın Başkanımız da aynı şekilde yaptıklarını, okuduklarını dinledik, hayran olduk. Allah başarılı etsin sizi İnşallah. Ben Mine Mucur, 8 yaşında piyano çalarak müzik hayatıma başladım diyebilirim. Daha sonra İstanbul Belediye Konservatuvarı'na devam ettim. İstanbul Üniversitesi'nden kimya mühendisliği diploması aldım. Fakat 21 yaşında konservatuvara hoca oldum. Orada birçok ünlünün yetişmesine dokundum. Yani bunlar arasında işte Kenan Doğulular, Sertab Erenerler gibi, Ferhat Göçerler gibi bir sürü sanatçı, operalarda, senfoni orkestralarında çalan müzisyenler var. Solfej ve armoni dersi verdiğim için bütün bölümler bizim bu dersleri aldı. Daha sonra Barış Manço ile olan tanışıklığımızdan dolayı Adam Olacak Çocuk programında Mine abla olarak piyanistlik yaptım. Daha sonra bir sürü şarkı yarışmalarına besteler yaptım. Müzik adına yapılacak ne varsa 7 tane teori kitabı yazdım. Yarışmalara katıldım, besteler yaptım. Şimdi de İstanbul Kültür ve Sanat Derneği kurucularındanım. Gülşen Başkanımızla birlikte çalışıyoruz, konserler yapıyoruz. Sanat bir kadının en güzel mücevheridir diye düşünüyorum. Müzik yapmak hem bana iyi geliyor, yani nasıl karşıdakilere güzel duygular veriyorsa çalana da aynı şekilde veriyor. Onun için annelerin özellikle kız çocukları ve çocukları 5-6 yaşından itibaren müzik yeteneğine bakarak müziğe yönlendirmesini, sanata yönlendirmesini Tavsiye ediyorum. Ya, hayatımda hep şükrettiğim bir meslek oldu. Yani kimya mühendisliğini hiç yapmadım. Ama konservatuvardaki hocalık döneminde böyle kurtarılmış bir bölgede çalışan bir kadın olarak hep çok mutlu oldum. Hatta bir gün bir oteldeki büyük bir davette daveti veren çok ünlü ve gelir düzeyi çok yüksek bir hanım dedi ki şu anda sizin yerinizde olmak için neler vermezdim. Sanatın önemi ve değeri hiçbir şekilde maddi olarak düşünülemez. Büyük bir zenginlik. Müziksiz bir hayat hatadır diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi yolluyorum. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Biz hepimiz Atatürk'ün yetiştirdiği kadınlarız. Hepinize başarılar ve mutluluklar diliyorum.